Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada oyuna girdim çıktım, hala bu yavaş düşüş etkisi devam ediyor ya. Bayağı şaşırdım ona. Şöyle iki dakika bir envanterimi düzenleyeyim.
A few moments later.
Tamam arkadaşlar, iki dakika buranın şeyini aldım, şuraya dönmemiz kolay olsun diye. Şimdi bugün bir tane End adası bulmaya çalışacağız. Zaten End adasındayız. Bugün bir tane işte o kale gibi olan yerlerden bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle mesafesi uzak olmayan yerlere falan Ender incisiyle gitmek istiyorum. Ama mesafesi çok uzak olan yerleri hiçbir şekilde şey yapmak istemiyorum. Yine de yavaş düşüş iksirimizi içelim, sıkıntı olmasın. Evet, hiçbir şey riskli oynamak istemiyorum. Riskli oynamamız gereken bir şey yok. Çeviklik iksirimizi de içelim. Çünkü bunu şey yaptığımız zaman maalesef hızımız yavaşlıyor arkadaşlar. Ne kadar sürer bilmem diyordum ama bir tane <laughs> şey bulduk çoktan. İnşallah gemisi vardır. Biz daha çok gemisi için buradayız arkadaşlar. Gemi göremiyor gibiyim ama çeviklik iksiri daha alalım. Şuradaki yapraklarımı almak istiyorum da arkadaşlar. Boşu boşuna şey kullanmayalım diye. Şurada bir tane blok var. Ne yapıyorsun orada blokçuk? Keşke biz de o blok gibi olabilsek arkadaşlar. Ama işte maalesef çok tehlikeli. Abi bak, az önce arkadaşımla son oyuncuda Bed Wars oynuyordum. Gerçekten oralarda çok çok daha farklı hissettiriyor bu yaptığınız şey arkadaşlar ya. Ama mesela burada her şey çok daha basit ve kolay. Sanırım burada gemi yok ama, değil mi? Evet, kim derdi ki benim gibi bir acemi buralara kadar gelebilir diye. Ancak evet. Bunun altında durduğum sürece sıkıntı yaşamam. Aa, ya da belki de yaşarım, kim bilir. Ya bu shulkerlardan nefret ediyorum. Ne oluyor lan? Bana mı ateş ediyorlar? Hala daha bana ateş ediyorlarsa ayıp ya. Ya bunlar da benim çok işime yarar ya. Eğer nereden bana ateş, nerede ateş ettiğini duymuyorum, dışarıda mı? Evet, yavaş düşüşüm olduğu için çok sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum ama yine de şansımı da asla zorlamak istemem. Buraya bir geçelim. Bakalım içinde ne var? Ya arkadaşlar, Elytra'yı o kadar çok istiyorum ki. Ya onunla düşmekten kolay kolay korkmam gerekmeyecek. Oo. Tamam, ben de diyordum arkadaşlarımız nerede diye, buradaymış. Şuraya kendime küçük bir güvenlik şeyi oluşturayım. Onları okla indirmem gerekecek ama üstümü sarmak istiyorum arkadaşlar. Bu biraz sinir bozucu olacak sanırım. Bunların bu kadar sinir bozucu olduğunu bilmiyordum ben.
Ama böyle yapmaya devam ederseniz ben şey yapamam arkadaşlar. Ya da sizi sizin gücünüz sayesinde şöyle en yukarıya kadar gitsem mi ya? Şuradan çıkayım ben. Tamam. Buradan çıkayım. Geri kalanı çok önemli değil. Dur. Olmadı. Yaptınız. Yaptığınız çok ayıp. Yaptığınız çok ayıp ama. Bunlar nasıl beni hala takip ediyor ya? Kesinlikle M L G yaptım. Aa, bunlar çok sinir bozucu yaratıklarmış. Ne ya? Nerede ateş ettiklerini göremiyorum ya. Neyse ben buradan gidiyorum arkadaş. Çok sinir bozucu. İçinde de bir hazine falan olduğunu sanmıyorum. Aslında çok sevinmiştim. Hani dedim erkenden bulduk falan diye ama olmadı maalesef.
Ten seconds later.
Aha gördüm. Hemen şunu içelim. Ay onu aldıktan sonra o kadar kolaylaşacak ki işlerimiz. Lan! Nereden vurdu? Nereden? Şimdi YouTube'da çok fazla insan gördüğüm için biraz korkuyorum açıkçası bunları kullanırken. Kesinlikle onların suçu. Benim hiçbir suçum yok. Çeviklik iksirimizi de içelim. Bir şey bayağı aşağıda mı ya? Şu gemi bayağı aşağıda he. Oha, neredeyse yüzeyde sayılır. Ben hiç bu kadar alçak bir gemi görmemiştim. Videonun tek konsepti olan şeyi nasıl bu kadar hızlı bulduk peki? Ya tabii daha eve geri dönüş falan filan var bu şeyin ama yine de. Şimdi orada shulker olduğunu biliyorum. Aslında onu kırabilir miyim? Kıramıyorum zannedersin. Peki oraya Ender incisiyle gidebilir miyim? Önce şu incilerimi yeniden stoklayayım da arkadaşlar sıkıntı yaşamayalım. Aslında önce bir şuraya çıkalım. Oradan da oraya gitmemiz daha kolay olur. Shulker'lar beni çok sıkıntı yaşattırıyor ya. Au. Kötü oldu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bu daha da kötü oldu. Bu bayağı kötüydü. Son yavaş iksirimi de içelim. Oraya gitmem gerekiyor ya. En iyisi bunu eski yöntemle yapalım arkadaşlar. Zaten yavaş düşüşüm var. Çok sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum.
Five minutes later.
Tamam şuraya gir. Hayır.
Tamamdır. Evet, artık ne yaptıkları ya da yapacakları beni ilgilendirmez. Ben buraya şunun için geldim. Arkadaşlar sonunda Hardcore serisinde alacağım ilk Elytra'yı alıyoruz. Ay şu an çok mutluyum ya. Bakalım sandıklara. Güzel de eşyalar var gibi. Aslında o kadar güzel değiller. Bu baya güzel. Bu benim neredeyse aynı değil mi? Vallahi birebir aynılar. Şimdi ben acaba şey yapabiliyor muyum? Aslında ihtiyacım yok ya. Odunum bana kalsın. Arkadaşlar Elytra'mızla ilk uçuşumuzu gerçekleştireceğiz.
That was easy.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık Elytra'yı elimize geçirdiğimiz için hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Yalnız ben geldiğim yolları hatırlamıyorum. Ay, o kadar güzel bir şey ki şunu kullanmak. Böyle koşmadan etmeden her şeyi yapabiliyorsunuz. Vallahi kalelerdeki hazineler artık benim umurumda değil arkadaşlar. Çünkü şu an en büyük hazine bizim ellerimizde. Evet, şimdi aşağı inmemiz lazım ama işte yavaş düşüş iksiriyle biraz zor oluyor maalesef. Evet, şimdi o platforma geri çıkıp eve gideceğiz arkadaşlar. Aslında tam olarak eve gitmeyeceğiz ama eve gitmeye çalışacağız. Eve gidince de şey yaparız arkadaşlar. Tamir ve kırılmazlık kitapları satın alırız köylülerden. O şekilde de evimize geri gitmiş oluruz. Ben ne olur ne olmaz şunu giyeyim. Bunlarda bazen sıkıntı olabiliyor da o yüzden şey yapmak istemiyorum. Ha. Olmadı peki. Şimdi bir önceki bölümde gidemediğimiz o portaldan geçebiliriz. Eve dönüşümüzün anahtarı olan yerden. Evet, insanlar bir anda bu sahneyi geçebiliyor falan ama ben kısa bir süre izleyeceğim. Sizin için böyle bir anda geçmiş olacak. Ben ama bir süre bunu izliyor olacağım arkadaşlar. Lan dur, ben şeyde yatmadım mı? Ah. Arkadaşlar yazılar çok uzundu da en sonunda sıkıldım. Bıraktım okumayı. Ben oradan eşyalarımı ama o kadar da fazla eşyamız yoktu. Neyse, kısa yoldan eve gelmiş olduk. İyi oldu. Yalnız yatağımı kaybettim. Bakalım. Evimize şöyle bir yukarıdan bakmak istiyorum da arkadaş. Şu an küçük ama ileride çok çok daha büyük bir yer bu- olacak burası arkadaşlar. Evet, şimdi inişlere çalışmamız lazım. Tamam, iniş sıkıntı değil ya. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan sonra evimize geri döndük çok şükür ve gece geri geldiğimiz için her yerde yaratıklar var. Hemen onları haklayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun canını çok fazla azaltmadan hemen büyülerini eklemek istiyorum. Üstümüzü bir boşaltalım. Şu yeni aldığımız şeyleri buraya bırakabiliriz. Shulker Box yapabiliyor muyuz? Evet, Shulker Box. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık Shulker Box'ımız var. Bunun içine bize lazım olmayan ama sonra lazım olabilecek her şeyi alabiliriz. Yalnız ben bunu sandıktan yapmadım. Bu nasıl baltayla daha yavaş kırılıyor ya? Her neyse, ancak gördüğünüz gibi iki tane artık eşyalarımızı yanımızda götürebileceğimiz malzememiz var. Şimdi önce buradan biraz zümrüt alalım. Şuradan da kitap alalım arkadaşlar. Önce gidip tamir kitabımızı alacağız. Ne de olsa hazırda. Ondan sonra da gidip kırılmazlık üç kitabı almak istiyorum. Ya böyle hazırda köylünün olması ne kadar güzel ya. Mesela artık eve koşup gitmem gerekmiyor. Böyle direkt uçabilirim. Benim burada rayım varsa neden vagonum yok acaba? Demir tarafına mı koydum onu? Yo, vagonum nerede benim ya? Ben, ben diğer köylüyü nasıl götürdüm? Ha, hala vagonun içinde duruyor, <laughs> doğru ya. Unutmuşum o küçük detayı. Akşam olunca buradan bir köylü almam daha kolay olur diye düşünüyorum. O yüzden ben buraya sistemi ayarlayayım arkadaşlar. Hemen bunun yanına da öyle küçük bir platform ayarlayalım arkadaşlar. Aslında şu köylüyü şu acıdan kurtarmak istiyorum ama. Evet, artık köylü bir acı içinde yaşamıyor arkadaşlar. En azından istediği gibi rahat rahat hareket edebilecek. Benim şimdi gidip bir tane daha kürsü şey yapmam gerekiyor. Onu evde yapabilirim. Aynı zamanda kitaba falan bir de zümrüte de ihtiyacım olacaktı. O yüzden geri geldiğim iyi oldu. Şimdi önce buna bir tamir koyalım arkadaşlar. Ne de olsa kırılmazdı. Daha sonra halledeceğiz. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Şimdi ben bu kadar fazla seviyem olduğu için işte bazı şeylerimi yeniden yapmayı düşünüyorum. Bu kazmayı büyük ihtimalle böyle bırakırım. Bu zaten ipeksi dokunuşu olması gereken gayet güzel bir kazma arkadaşlar. Aynı şekilde baltam da gayet iyi. Aslında bazı şeyimde ba- kılıcımı yeniden şey yapmak istiyorum. Onun dışında da ya zırhımın da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Sizler de yorumlarda ne düşündüğünüzü söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam, buradan bir tane köylüyü uyandıralım. Şunun içine git. Şunun içine. Hayır sen değil ya. Üf.
Six and a half hours later.
Şuna biner misin artık? Heh. Evet, git dümdüz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Merak etme. Seni güvenli bir yere götürüyorum. Sakın yanlış anlama. Ama biraz acele edersen iyi olur. İki dakika beni rahat bırakamadınız. Ha, bana ulaşamıyorum bile. Şuna bak. Arkadaşına katılmaya ne dersin? Neyse, gidip hemen yatalım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi bu araziyi bayağı bir aydınlattım. Böylece hiçbir yaratık doğamaz. Buradan iki dakikalığına ayrıldım ve bu kadar yaratık mı doğdu gerçekten?
Evet, benim arazimde hiçbir yaratık gezemez ve dolaşamaz. Burası benim arazim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkadaşı da buraya aldık. Şimdi evden gidip kitapla kürsü yapmam lazım. Bir de envanterimi boşaltmam lazım. Ondan sonra buradaki işimiz bitiyor. Bakalım şansımıza
Hey, that's pretty good.
ne gelecek. Sonsuzluk mu? Bunun çok güzel bir şey olduğunu biliyorum ama ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım.
Nice.
Abi tek seferde bu kadar iyi bir şey almazsın, mümkün değil ya. Bu serideki şansıma inanamıyorum. Bazen hani çok şanssız falan olabiliyorum ama yok ya. Bu seri gerçekten bir muazzam arkadaşlar ya. Ganimet iki. Bol bol seviyemiz var ya, kullanalım. Bu o kadar iyi bir kılıç değil yalnız. O yüzden yeniden yapmamız gerekiyor. Günlük üç. Deneyelim bir. Hayal kırıklığı yaşamak. O güzelim oktan sonra sana gelen büyüler ne böyle ya. Ya daha iyisi olabilir bence. Neyse, alev olsun ya. Bu baya baya iyi bir kılıç. Baya iyi bir kılıç ya. Şimdi de servetin peşindeyiz. Servet iki. Tamam, servet iki olsun. Bütün ihtiyacım olan büyüleri şu an halletmiş bulunuyorum ve hala daha seviyem var. Arkadaşlar kılıcımı görüyorsunuz. Eğer buna ekleyebileceğim başka şeyler de varsa yorumlarda söylemeyi unutmayın. Böylece ben de duruma göre tamir ekleyebilirim. Zırhımın gayet iyi olduğunu biliyorum zaten. O yüzden zırhıma hiçbir şey yapmayacağım. Çok güzel bir yay aldık. Ben buna direkt gidip şey yapacağım. Tamir kitabı satın alacağım falan. Bayağı güzel olacak. Şimdi gidip kırılmazlık kitabı için biraz takas yapmamız lazım. Şimdi senden istediğim tek bir şey var. O da bana kırılmazlık kitabı satman.
Really, nigga?
Bu seri muazzam bir seri. Ben bu seriyi eğer kaybedersem beni yuğulayın arkadaşlar. Gerçekten. Yeni tamircimizi yapabilirdik. Ancak zaten tamir kitabımız var. O yüzden şey yapmak istemiyorum.
Later.
Bana kırılmazlık vermen lazım. Kırılmazlık iki değil ama üç. Kırılmazlık üç ve sadece on iki zümrüte. Ben köylülerimi çok seviyorum ya. Sizinle bir de otomatik tarlalar falan yaptığımız zaman çok iyi vakit geçireceğiz. Bir saniye, şimdi kırılmazlığı şeye koyacağım. Başka koymam gereken bir şey var mı ki? Pekala arkadaşım. Şimdilik özgürsün. Ama benim gitmeme keşke izin versen. Niye gidemiyorum ben ya? Evet, burayı bir ara düzeltmem lazım. Hatta hazır vaktim varken bir düzelteyim arkadaşlar.
Later that night.
Arkadaşlar içeride mutlu olduklarından eminim. Burası gayet güzel bir yer. Şu an kırılmazlık ve tamir köylülerimiz var. İleride bayağı yakında hatta otomatik takas yerleri yapmak istiyorum. O zaman bu köylüler çok işimize yarayacak. Şimdi iki saniye önce bir eve girelim. Hemen Elite, Elitra kırılmazlık ekleyeceğiz ve tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel büyüleri olan şeyler elde ettik. Sahip olabileceğimiz en iyi elitrayı kazandık. Çok güzel oldu. Yalnız yapmak istediğim bir tane daha bir şey var video bitmeden. Bir iki tane şöyle boş harita almak istiyorum. Buradan çıkabiliriz şimdi.
Tam beklediğim gibi olmadı ama niye, niye böyle oldu acaba? Bir saniye. Eşya çerçevesi bu ikisiyle yapılıyor diye hatırlıyorum. Ama yanlış hatırlamıyorsam. Hani şöyle beş tane. Evimizin içine değil de böyle şu boş kısma koyabilirim sanırım. Bir saniye şunu açmak istiyorum da. Tamam, şimdi diğer haritayı elimize alalım. Şimdi bakalım ikisi nasıl gözükecek arkadaşlar. Ha dur, önce eşya çerçevesini koymam lazım. Unuttum. Aa, insanların bunu neden yaptığını anlayabiliyorum. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakın. Ve bu da benim. Gerçekten çok güzel, böyle etraf büyüdükçe bunu da arttırırız arkadaşlar. Belki burada böyle bir gün kocaman bir harita olur. Elitrayı çok hızlı bulduğumuz için birazcık konsepti arttırmaya çalıştım. Ama ileride bu gördüğünüz küçük yer kocaman bir yer olacak inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Elitra'yı kazandık. Çok güzel büyüler ekledik. Çok daha iyi bir kılıç ve çok daha iyi bir yay yaptık kendimize. Bayağı güzel gelişmelerimiz oldu. Artık Elitra'ya sahip olduğumuz için herhangi bir yere ulaşmamız çok daha kolay olacak. Bu sayede gidip herhangi bir yerden daha hızlı blok alabiliriz. Çünkü artık ikide bir bir yerlere koşmak yerine uçabileceğiz arkadaşlar. Bu bizim için çok büyük bir ilerleme oldu. Bundan sonrasında daha çok otomatik tarlalar ve yapılar yapmayı düşünüyorum. Umarım burası güzel bir yere dönüşür ya. Gerçekten buranın güzel bir yer olmasını istiyorum. Zaten daha önce hiç yapmadığım kadar bayağı güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.